Merhabalar gençler. Bu dersimizde cebirsel ifadelerle çarpma işlemi yapacağız. Sen eğer cebirsel ifadelerle toplama ve çıkarmayı bilmiyorsan şuradaki videoyu izleyerek bu videoya tekrar dönebilirsin. Şimdi gelin cebirsel ifadelerle çarpma işlemi nasıl yapılıyormuş bir bakalım. Evet, çarpma işlemi. Arkadaşlar bunun notu şu: bir tam sayı ile cebirsel ifade çarpılırken katsayılar kendi arasında çarpılır. Yani sayıları çarp diyor, x ile veya y'yi de yanına yaz diyor. Şimdi buna bakarsak 3 çarpı 2x, burada arkadaşlar sadece katsayıları çarp istiyor benden, 6x olur. Aynı şeyi aşağıda yapalım. 2 çarpı eksi 4x, katsayıları kendi arasında çarpıyorum, eksi 8x olmuş olur. Peki bunların modellemesi de var. Nasıl yapılıyordu? Şimdi bunlara her bir çubuğa farklı bir renk vermemiz lazım. X'lere mavi çubuk, eksi x'lere de siyah çubuk verdim. Şu soruya bakalım. Diyor ki 3 tane 2x istiyor. Burada 2x oldu şu anda. Bundan kaç tane istiyor? Toplamda kaç tane olsun? Aynı ifadeden 3 tane olsun. Birincisi burada. 2 tane daha yazarsam aynısından. Şu anda burada oluşan şey şudur arkadaşlar. 3 tane x, x, yani burasının hepsine de 2x diyorum. 3 çarpı 2x şeklinde olur. İçini saydığımızda 6 tane mavi çubuk, yani 6 tane x'i görmüş oluyoruz. Peki alttakinin modellemesi nasıl olur? Eksi x'e ben siyah çubuk vermiştim. Şimdi eksi 4x, yani 4 tane eksi çubuk istiyor. Burada buldum. Peki kaç tane olsun o eksi 4x'ten diyor? 2 tane. Yani aynısından bir tane daha yazacağım. İşte şu anda burası 2 ve burasının tamamı da arkadaşlar eksi 4x olmuş oldu. İçini saydığımızda kaç tane siyah çubuk var? 8 tane var. Yani eksi 8x'i buradan da görmüş oluyoruz. Modellemeler çok fazla çıkmasa da bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bir de bunun özel bir notu var. Ona bakalım. Not. Çarpma işleminin dağılma özelliği vardır. Peki dağılma özelliği neydi? Hatırlayalım. Tam sayılarda ve rasyonel sayılarda işlemiştik. Dışarıda bir tam sayı varsa içeriye tek tek ayrı ayrı dağıtılabilir demişti. Şimdi buradaki 3 o zaman önce 2x ile daha sonra da artı 1 ile çarpılacak. 3'ü 2x ile çarparsam 6x, 3'ü daha sonra gideyim artı 1 ile çarpayım artı 3 sonucuna ulaşırım. 6x artı 3 sonucuna ulaştım. Şimdi bunun modellemesi nasıl yapılıyordu? 2x artı 1'in arkadaşlar model çubuğuyla gösterdiğimde şu şekilde görünür. 2 tane x çubuğu, bir tane de bir birim kare gördük. Şimdi ne istiyor bundan? Parantezin içinde yazan şeyden 3 tane olsun istiyor. Aynı şeyden bana diyor 3 tane ver. Şimdi birincisini verdik. Aynı şeyi kopyala yapıştırıp yapıp 3 tane toplamda yazarsak işte oluşan şekil budur. Modelleme olarak gösterilirse arkadaşlar burası 3'ü temsil eder. Bu kısım ise 2 tane x ve bir tane de artı 1'i temsil eder. İşte peki içerisini sayalım. 6 tane mavi çubuk var. Evet. 3 tane de birlik kare var. O da artı 3. İşte arkadaşlar modellemede bu şekilde yapılır. Testlerimizde çıkan bir soru tipidir. Bunu da öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi geçiyoruz bunların sorularına. Evet, buradaki 4 soruyu sen de yapabilirsin. Durdurup çözebilirsin. Şimdi 5'i içeriye dağıt diyor. 5'i tek tek içeriye verirsek 5 ile 3x'i çarptığımda 15x, 5'i eksi 4 ile çarptığımda eksi 20 sonucuna ulaşırım arkadaşlar. Birinci sorunun cevabı buydu. Hemen yan tarafa geçiyorum. Yine aynı 5 dışarıdan içeriye doğru dağıtıldığında eksi 10a, 5'i 9 ile çarptığımızda da artı 45 sonucuna ulaşabiliriz. Buraya geliyorum. Eksi 4'ü içeriye tek tek dağıtıyorum. Buradaki eksi 4 eksi 2y ile çarpıldığında aynı işaretli oldukları için artı 8y, eksi 4'ü artı 7 ile çarptığımda da eksi 28 sonucuna ulaşırım. Son olarak burada ön tarafta bir şey yok hocam. O zaman arkada varsa yine aynı çarpma varsa bunları tek tek dağıtabilirim. Eksi 7'yi 3x ile çarptığımda eksi 21x, eksi 7'yi eksi 6 ile çarptığımda aynı işaretli olduğu için artı 42 cevabına ulaşırız arkadaşlar. Şöyle bir dipnot. Bunların yerleri değişebilir. Yani 42 eksi 21x de yazılabilir. Bunu unutma. Burada da aynı şekilde yer değiştirebilirsin. Bu kısmı da geçiyoruz. Yeni bir soru tipine bakıyoruz. Evet, soru seviyemiz biraz daha artıyor. Hocam ben burada eksi 2'yi mi dağıtacağım içeriye? Artı 4'ü mü dağıtacağım? Arkadaşlar çarpma işlemi dağıtılır. Burada çarpma işlemi hangi iki sayının arasındaysa o yapılacak. Yani eksi 2'yi dağıtacağım. Artı 4 burada bir toplama işlemidir. O zaman hocam eksi 2'yi geleyim ben buna da dağıtayım. Arkadaşlar parantezin içinde olsaydı dağıtılırdı. Ama parantezin dışında olduğu için dağıtılmıyor. Şimdi bu eksi 2'yi çarparsam eksi 10m. Daha sonra bu eksi 2'yi giderim artı 7 ile çarparım eksi 14. Şimdi o artı 4 işte bundan sonra işleme girecek. Parantezden kurtulduktan sonra hepsi işlem yapılabilir. Benzer terimler kendi arasında toplanır. O zaman eksi 10m aynen yazılır. Şuradaki iki sayı birbirinin benzeridir. Sabit terimdir. O yüzden zıt işaretli oldukları için eksi 10 cevabını buluruz. Cevabımız eksi 10m eksi 10 oluyor. Şimdi buraya geliyorum. Burada yine aynı şeyi yapacağım. Parantezin içindekini dağıtıyorum. 3'ü içeriye tek tek dağıtıyorum. 12n, 3'ü artı 2 ile çarparsam artı 6. Şimdi aynı işlemi burada da yapacağım. Artı 4 hangi ikisinde çarpma işlemi var? Artı 4'ü ön tarafında buraya mı dağıtacağım? Hayır arkadaşlar. Çarpma işlemi buradaki parantezle gerçekleşmiş. O yüzden artı 4'ü burada çarpıyorum. Artı 12. Buradakiyle çarpıyorum. Eksi 24 n harfine ulaşıyorum. Şimdi bunlarda benzer terimleri işaretliyorum. 12n ile eksi 24n kendi arasında toplandığında eksi 12n sonucuna ulaşırım. Aynı şeyi gidelim sabit terimlerde de yapalım. Artı 6 ve artı 12 artı 18 sonucuna ulaştım arkadaşlar. Evet, buradaki aklınızdaki soruların hepsini yanıtladığımızı düşünüyorum. Şimdi biraz daha fazla ayrıntıya girelim.
Evet arkadaşlar, seviyemizi bir tık daha artıralım. Şöyle bir test sorusuyla devam edelim. Burada bir çarpma işlemi var. 3 ile çarp istiyor x artı 1'i. Ne yapıyorsun? Tek tek dağıtıyorsun. 3x artı 3 sonucuna buradan ulaştım. Aynı işlemi burada da yapacağız. Bir çarpma işlemi var. 2'yi içeriye tek tek dağıttığımda 2x eksi 4 sonucuna buradan da ulaşıyorum. Burada bir çıkarma işlemi var arkadaşlar. Birinci sayıyı şöyle 3x artı 3'ü yazıyorum. Çıkaracağım 2x eksi 4'ü. Arkadaşlar burada parantez kullanmayı unutmayalım çünkü çok işimize yarayacak. Neden? Şurada bir çıkarma işlemi var ve bu çıkarma işlemi içeridekilerin işaretini tek tek değiştirir. İkisine de uygulayacağız yani. O yüzden bu herhangi bir işleme maruz kalmıyor. 3x artı 3 eksi 2x artı 4. Ne yapıyordu bu çıkarma işlemi? Bir önceki videodan hatırla. İşaretini değiştiriyordu içeridekilerin. Şimdi artık benzer terimleri kendi arasında toplayabilirim. 3x ile eksi 2x kendi arasında toplandığında x 1x'tir ama 1 yazılmaz. Buradaki artı 3 artı 4 ile toplandığı zaman artı 7 sonucuna ulaşırız. Yani A şıkkı doğru cevaptır. Gelelim bir tık daha seviyemizi arttıralım diğer soruya. İşlem sorusuna geliyoruz. Arkadaşlar yukarıda bir mağazada gömlek ve pantolon fiyatları verilmiş. Bu mağazadan 4 pantolon alan Celal 3 gömlek alan Mustafa'ya göre kaç TL fazla ödemiştir? Yani Celal'in ödediği miktar ne kadar fazla? Öncelikle 4 pantolon alan Celal'e şöyle bir hesaplayalım. Arkadaşlar bir çarpma işlemi var. Yani bunu 4 ile çarpacağım. 4 ile çarparken içeriye dağıtma işlemini uyguluyorum. 4'ü her ikisiyle de çarpıyorum. Yani Celal'in toplam pantolonlara verdiği para 16x eksi 20 TL olmuş olur. İkinciye geliyorum. 3 tane gömlek almış. O zaman ben bunu 3 ile çarpalım. Yine dağılma özelliğini kullanıyoruz. Buranın cevabı ise 6x artı 6 TL olmuş olur arkadaşlar. Şimdi Celal ne kadar fazla almıştır dediğine göre bir çıkarma işlemi yapacağım. 16x eksi 20'den bu Celal'in verdiği paradan Mustafa'nın verdiği para 6x artı 6'yı çıkarmam gerekiyor. Çıkarma işlemini biliyoruz. Her ikisine de dağıtılıyordu. Eksi 6x eksi 6. 16x eksi 20'yi aynen yazdım. Şimdi burada benzer terimler kendi arasında işleme giriyor. 16x ile eksi 6x aynı anda beraber yan yana geldiler. 10x cevabına ulaşırız. Eksi 20 eksi 6 ile beraber sabit terimler kendi arasında aynı işaretli eksi 26 cevabına buradan da ulaşırız. Cevabımız 10x eksi 26 TL fazla ödemiştir diyoruz. Son soruyla bu konumuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Evet, zor soru diyorum arkadaşlar. Okuduğunu anlarsan eğer burada da aynı mantıkla yaparsan sorunun çok kolay olduğunu göreceksin. Kalınlığı x santimetre ve x artı 1 santimetre olan iki tane kitap türü verilmiş mavi ve kırmızı olarak.
Yukarıdaki masaya 4 kırmızı 5 mavi kitap üst üste dizilmiş. Buna göre kitaplar ile masanın yerden yüksekliğinin cebirsel ifadesi nedir diyor. Yani buradan aşağıya toplam ne kadar uzunluğumuz var onu bulacağız. Burada kırmızı kitaplardan kaç tane var demişti? 4 tane. Her biri ne kadar uzunlukta? X. 4x'imiz burada var. Peki mavi kitaplar kaç tane? 5 tane arkadaşlar. Her biri ne kadar uzunlukta? X artı 1 santimetre olur. Peki bunları içeriye dağıttığımızda ne oldu? 5x artı 5 santimetre buradan olmuş oldu. Mavi kitaplar burada, kırmızı kitaplar burada. Masanın yüksekliği de burada verilmiş. Hepsini toplayalım. 5x artı 5 artı 4x ve artı 20'yi tek tek toplarsak benzer terimler kendi arasında toplanabilir. 5x ile 4x'i kendi arasında topladığımızda 9x, 5 ile artı 20'yi topladığımızda da artı 25 sonucuna ulaşırız. Cevabımız C şıkkı olmuş olur arkadaşlar. Evet, şimdi biz cebirsel ifadelerle çarpmayı da gördük. Artık cebirsel ifadeleri noktalıyoruz arkadaşlar. Sen kendin bol bol test çözeceksin ve bol bol kitaplarından soruları çözeceksin arkadaşlar. Şimdi bu videoyu ve daha fazlasını izlemek istiyorsan mutlaka abone oluyorsun ve sayfaları takip ediyorsun. İyi günler diliyorum.